Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda da P U B G'yi, yani Battlegrounds'ı bilgisayarda nasıl ücretsiz olarak oynayabileceğiniz hakkında bir video göstereceğim. Yani P U B G Mobile'ı bilgisayarda oynayacaksınız. Ama şunun özelliği, yani kimseye haksızlık olmasın diye bu oyunda sadece emülatör oynayan kişilerle, bu emülatörde sadece emülatörle bağlanan kişilerin oynayabildiğiniz bir oyun. Yani mobile'da, yani telefonda oynayan kişilerle oynayamıyorsunuz. Şimdiden bunu söyleyeyim. Yani haksızlık falan olmasın. Yani çok iyi, o, o açıdan çok iyi bir uygulama Tencent Emülatör ve o Tencent Emülatörü şimdi size indirme göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle şurada bir sitemiz var, Tencent'in kendi sitesi. Bu siteye giriş yapıyor ya, zaten Mobile Battlegrounds yazıları falan var. Site Battlegrounds'a yönelik bir site zaten. Öncelikle arkadaşlar sitenin linkini size vereceğim. Hemen şuradan download kısmı bir kere, sadece bir kere basıyorsunuz ve şurada çıkan yazı var. Ben bunu indirdim, şurada bir yazıyor yine. Kaydete basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, azıcık bekliyoruz. yüzde yüz oldu. Sizin internet hızınıza göre daha, çok daha hızlı indirebilir zaten. Gördüğünüz gibi ben zaten indirmiştim Game Download P U B G Mobile yazısı. Hemen şuna sağ tık yapıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve iki saniye kadar bekliyoruz. Evet'e basıyoruz. Hemen şunu alta alıyoruz. Şimdi gelmesini bekliyoruz P U B G kurulumu için. Evet arkadaşlar, işte gelmesini beklediğimiz şey geldi. Install butonu var. Tencent Gaming Buddy işte emülatörümüz. Şuradan install tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bastık. Hemen kısa bir süre bekliyoruz kendine gelmesini. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldi. Start yüzde elli, install falan yazıyor. Bunun dolmasını bekleyeceğiz şimdi. Ben büyük ihtimal bunu duraklatırım zaten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doldu. yüzde ellisi de bitti. Kalan yüzde ellisi. Şimdi buradan start tuşunu görüyorsunuz. Start tuşuna bir kere tıklıyorsunuz. Ve yine azıcık bekliyorsunuz gelmesini. Evet, gördüğünüz gibi beta Tencent Gaming Buddy gibi bir yer geldi. Şu altta gördüğünüz gibi bir yer çıktı. The engine is downloading yüzde bir. Burada ne kadar hızlı indirdiğini gösterecek size. Şöyle bir şey var. yüzde yetmiş beş oldu. Hızlı iniyor.
Şu an indine indiriyor zaten. Bundan sonra zaten bu indikten sonra direkt P U B G'nin kurulumuna başladığı için gördüğünüz gibi P U B G Mobile'ı direkt P U B G Mobile'in kurulumuna başladığı için o yüzden biraz güzel. yüzde doksan dokuz oluyor. Evet. Ve bu arada beyler şunu da söyleyeyim. Oyunda hiçbir tuşu ayarlamanıza gerek yok. BlueStacks ya da diğer emülatörler gibi tuş ayarlarını böyle klavyeye basıp şunu F şunu G yapayım diye oyun kendi ayarlıyor. Mesela kapı açmayı F falan yapıyor. Araba binmeyi de F yapıyor. Kapı açmayla araba binmeyi falan aynı tuşta olabiliyor yani. Öyle diğer BlueStacks'te böyle ikisini aynı tuşta yapamıyorsunuz ya, onun gibi değil yani. Çok güzel bir program. Hani bilgisayarda nasıl P U B G oynuyorsanız ücretli olanı, onun daha düşük grafiklisini oynuyor gibi çok daha güzel oynayabiliyorsunuz. Aynı şeyler var. Yerler aynı, her şey aynı. O yüzden çok güzel bir program. Yani linke aşağıya linklere de koyacağım zaten. Oradan indirip çok kaliteli bir şekilde P U B G Mobile'ı bilgisayarınızdan oynayabilirsiniz. Ve şunu bir kez daha söylüyorum. Hiç kimseye haksızlık yapılmıyor. Telefonda oynayan kişilerle beraber giremiyorsunuz. Emülatöre, emülatörlerle oynayan kişileri seçip onlarla beraber oynuyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirmemiz bitti artık. P U B G Mobile çıktı şurada. Burada play butonu aktifleşti artık. Şuradan hemen çift tıklıyoruz P U B G Mobile'e. Evet, şimdi bunun gelmesini bekliyoruz zaten. Bundan sonrası oyun açılacak. Sadece oyunun açıldığını size göstermek istiyorum. İnanmanız babında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu güzelliğe bir bakın, şu gelişe bir bakın. Kuantum falan checking update görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun açılıyor. Downloading falan yazıyor, yüklemesi falan oluyor. Seçiyorsunuz her şeyini falan, oyuna girip çok güzel oynayabiliyorsunuz. Facebook falan yazıyor. Facebook'ta da giriş yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yardım edebildiysem ne mutlu bana.